Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, ben Necmettin Selmu. doksan beşli doğumluyum. on senedir oldu e, Türkiye'ye gelmeli. Suriye'de yaşıyordum daha önce. E, bu meslekte şu an burada bu bölgede şey beş senede yapıyorum hala.
Hı hı. Şimdi sizler Suriye'de yaşıyordunuz. Türkiye'ye on yıl oldu geleli. beş yıldır da çiçekçilik faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz.
Aynen.
Peki Necmettin Bey, burada neler yapıyoruz?
İşte buket, araba süsleme, e, aranjman bu şekilde bu tarz şeylerde. Kaktüslerimiz var, e, özel şeylerimiz var yani hediyelik eşya.
Aslında burada hizmet çok. Peki bu işe giriş hikayesi nasıl oldu? Ee, önce nasıl karar verdiniz böyle bir yeri açmayı?
İşte daha önce şey e, bu mesleği öğren- e, öğrenmek için bir adamın yanına çalışıyordum. Sonra bu mesleğe başladım. Ben kendi dükkanımı açtım, kurdum.
Çiçek çeşitlerimizden bahsedebilir misiniz?
İşte dediğimiz gibi çeşitlerimiz zaten gül, karanfil, papatya. E, papatya tabii ki renkleri varmış. Bir de özel yaptığımız şeyler gibi mesela teraryum var, kaktüs da var, hediyelik eşya. Bazı çiçek, canlı çiçeğimiz vardır, barış çiçeği, ağaç çiçeği. Bunlar da hepsi vardır bizde.
Evet. Peki mesela e, burada aksesuarlar da var. Bu aksesuarlardan bahsedebilir misiniz?
Bunlar zaten en fazla şey hediyelik e, için bir de e, kız isteme için gidiyor.
Hı. Kız isteme için hangisi gidiyor özellikle?
İşte çikolata kutularda, çiçek e, kutularda bu, bu şekilde gidiyor.
Peki bu kadar yıl başarılı olmaya neye borçlusunuz?
İşte müşteri memnuniyetle e, teslimatımızı on dakika içinde hemen yetiştiriyoruz. E, tabii ki kırmadan, hiçbir şey olmadan güzel bir şekilde teslim ediyoruz. Öyle müşteri memnuniyetle kaldık. Öyle devam ettik. Tabii ki çok çalışmaya, çok e, yorulduk aslında. O yüzden bu kadar başarılı olduk çok.
İlerleyen zamanlarda hedeflerimiz nelerdir? Neler düşünüyoruz?
İşte inşallah yani gelen seneyi, gelen yaza hatta e, ikinci şubeyi açıyoruz.